Arkadaşlar aracımın farı bu şekilde. Görüyorsunuz şurada tırnaklara takılıyor artık. Üzerindeki kaplama görüyorsunuz. Gitmiş. Yani herkes bir şey söylüyor. Limondu, diş macunuydu, karbonattı vesaire. Cifti, asperagus'tu, hiçbiri olmuyor arkadaşlar. Şimdi bizde bu yeni sistem var, kloroform. Onunla deneme yapacağım. İnşallah Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayız. Merhaba arkadaşlar. Şimdi far temizliğine başlayacağım. Far temizliği için internette satılan şu ürünü aldım. Craftec'in. Arkadaşlar şu anki aldığım bu ürün iki yüz yetmiş dört nokta doksana aldım ben ama ekstra da içinden, yani ekstra içinden derken içine koydum bunu. Ekstra da ben bir şöyle seramik cilasını aldım. Farı yaptıktan sonra üzerine süreceğim ki dış etkenlerden muhafaza etsin diye. Şimdi bunu ben ilk defa deneyeceğim ve sizinle denemek istedim. Ürünün arkadaşlar içinde bir tane şöyle cezvesi mevcut. Bu ben iki yüz yirmi volt olarak aldım bunu. Kablosu, bunun çakmağa takılanları da var. Şöyle kenara koyalım. İçinde bir tane hunisi var arkadaşlar. Şöyle bir huni. Huniyi buraya takacağız. Bunun buharıyla en son işlem yaparken yine göstereceğim size. Kutunun içinden arkadaşlar şöyle bir ilaç var. Kloroform. Şimdi aşama aşama anlatacağım. Bu fara zımpara yaptıktan sonra bunu elimizdeki ısıtıcı cezveye koyacağız. Elektrikle fişe taktıktan sonra buharlaşmasıyla birlikte zımpara yaptığımız yere buharını sürerek açtığını söylüyorlar. Ben de sizinle ilk defa tatbik edeceğim bunu. Paketin içinde arkadaşlar ekstradan eldiven göndermişler. Çünkü o ilaç biraz tehlikeli. Bir bez var. Bana üç tane de küçük şöyle zımpara göndermişler. bin beş yüz, bin ve beş yüz arkadaşlar. Olaya başlarken beş yüz ile zımparalamaya başlayacağım. Ben bir de kendime şöyle bir spreye sabunlu su yaptım. Çünkü su, su zımparası bu arkadaşlar.
Suyu sıkıp beş yüz ile başlayıp bin ve bin beş yüz zımparayı tatbik edeceğim. Yalnız ben aşağı yukarı her zımparalama aşamasını onar dakika olarak yapmak istiyorum. İnşallah iyi bir sonuç alacağız. Yani şu farın sadece camı şu anda tahmini olarak iki bin beş yüz üç bin civarı. İnşallah Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmayız. Sizinle denemek istiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ürünün içinden çıkan zımparalar beş yüz, bin beş yüz ve bin. Kloroform arkadaşlar, eldivenimiz ve cezvesi hunisiyle. Ben de biliyorsunuz bunu işlemi yaptıktan sonra ekstra bir seramik vernik aldım arkadaşlar. Bu da yüz yetmiş dört lira. Şurada gördüğünüz kloroform seti de arkadaşlar iki yüz kırk beş doksan liraya aldım. Şimdi işleme başlayacağız arkadaşlar. Hayırlısı. Arkadaşlar zımparalama işlemine başlıyoruz. İnşallah hayırlı bir sonuç alacağım ve sizinle de bunu görmüş olacağız. Elimdeki şu andaki beş yüz zımpara, beş yüz zımparayla zımparalamaya başlıyorum arkadaşlar. Benim kafamdaki hedef arkadaşlar her bir birim zımparayla en az on dakika zımparalama. Şu anda üstündeki kalkanı size herhangi bir bayağı bir evet açılıyor gibi. Yani o tırtıklar çıkıyor gibi arkadaşlar, üst kaplamasındaki bozukluklar. Arkadaşlar birinci zımparalamayı yaptım. Farın görüntüsü şu şekilde oldu ama daha bitmedi. Çünkü görüyorsunuz şu bölümlerde çıkmayan lekeler var. Biraz daha o bölümü beş yüzlük zımparayla yapacağım. Ondan sonra değiştireceğim. Çünkü farda yani bayağı bir deforme olmuş gibi arkadaşlar. Devam edip şu anda farın zaten özelliği gitti. Yani far artık istesek de aydınlatmaz. İnşallah kloroformla açacak. Şu anda temizliğe devam ediyorum arkadaşlar. Yaptıkça size paylaşacağım.
Arkadaşlar beş yüzlük zımparayla devam ediyorum. O lekelerin çoğu gitti arkadaşlar. Şurada az bir şey kaldı. Ama farda gördüğünüz gibi artık far özelliğini de yitirdi. Hem bir yandan zımparalıyoruz arkadaşlar. Hem de bir yerden dua ediyoruz inşallah farımızı geri kazanacağız diye. Normalde çünkü ben bütün fara yapılacak diğer işlemleri bundan önce denedim arkadaşlar. Yani daha önceden de söyledim. Sirkesinden limonuna, diş macununa, karbonatına, asperox'una, ama hepsi hikaye arkadaşlar. Sürekli arkadaşlar buna bir sabunlu su yaptım. Zımparalarken zaten sürekli sabunlu suyla daha rahat zımpara yapmaya çalışıyorum. Yani aslında başladık. Birazdan şimdi benim elimde biliyorsunuz bin beş yüz, bin, bin beş yüz var. Şu anda ben beş yüzle yapıyorum. beş yüz ile işlemimi bitirdikten sonra bine, binden sonra da bin beş yüze geçeceğim. Tekrar bir görelim arkadaşlar. Gayet artık yeter. Şuraları pek yapmıyorum. Çünkü zaten oradan herhangi bir far aydınlatmam yok. Şu anda arkadaşlar beş yüzü bitti diyorum. bine dönüyoruz. Arkadaşlar farımız bitti. Aslında bin ile iki binlik zımparayı çok fazla dakika sürerek vurmadım. Çünkü ben de merak ediyorum. Havada rüzgarlı aslında, bakalım kloroformu uygulayabilecek miyiz? Çünkü burayı bir test ettikten sonra diğer farıma başlamak istiyorum. Hemen azından sizler de görmüş olursunuz. Arkadaşlar eldivenimizi de giydik. Çünkü bu ilaç zarar verebilir bize. Paketin içinden çıkıyor zaten. Şimdi çok doldurmadım arkadaşlar. Yani aşağı yukarı herhalde bir çay bardağından biraz az olabilir. Şimdi şunu da takalım. Ve buharlaşmasını bekleyelim. Bir de rüzgar var, inşallah olacak arkadaşlar.
Farımızı da arkadaşlar iyice kuruluyoruz. Şu kenarlarda da ıslaklar var çünkü. Hani derler ya şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yer arkadaşlar. İnşallah olacak. Arkadaşlar şimdi kloroform buharlaşmaya başladı. Tatbik edeceğim. Rüzgar da var. İnşallah yapacağız. Vallahi arkadaşlar şu anda açıyor gibi. Rüzgar çok kuvvetli ama vallahi yani oo arkadaşlar <laughs> şiddetle tavsiye ediyorum bakın. <laughs> Vallahi mutlu oldum. Korkudan ne yapacağımı şaşırmıştım. Mindiyata Firinci'ye giderken evdeki bulgurdan olmayalım diye ama ya dehşet arkadaşlar. <laughs> Vallahi çok güzel bir şey ya. Harika. Oh be. Diğer farada artık başlayabilirim arkadaşlar. Korkudan var ya diğer fara başlayamamıştım. Benim bu far da muayeneden hep soluk geçiyordu arkadaşlar. Uf. <laughs> on numara. Vallahi bu kadar mutlu olacağım arkadaşlar hiç tahmin etmiyordum. Sanırım kalmadı şuralarda. Yok böyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar yok böyle bir şey. İnanın müthiş. Yani vallahi arkadaşlar tavsiye ediyorum. Yok. Yok böyle bir güzellik. Far bildiğiniz sıfır oldu arkadaşlar. Kameradaki o görüntüdeki parlaklık ışığın yansıması. Ben şimdi size diğer fara geçiyorum hemen. O farı da arkadaşlar görüyorsunuz. Aradaki farkı. Bu fardaki bakın lekeler hala duruyor. Şimdi buna başlayacağım. Korkudan başlayamamıştım. Şimdi şu fara bakın arkadaşlar. İnanın yeni gibi.